Makinenin yağlanmasını gösterelim. Önemli olan çağnozu. Kumaşı şuradan çekelim. Şuradaki kapağı açıyorum. Yani şimdi şey kamerayı heh, biraz hafif geriye doğru yatırıyorum. Şimdi şurada çağnozun ucunu göreceğimiz bir nokta var. Evet, burası. Şu ucunu gördüğümüz noktadan şuraya, tam şu kısma, yani şu uç kısmını gördüğümüz zaman, şimdi çağnozu çeviriyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi çağnozu çeviriyorum. Ucu bir noktada görünür sadece. Göründü. Oradan içeriye ince makine yağı ile e, yani üç dört masura değişiminde bir yağlarsanız bu makineyi ömür boyu kullanabilirsiniz. Hiç bozmadan. Onun dışında şuradaki üst taraftaki deliklerden, şuradan bir, iki, üç, dört, beş, burada gördüğünüz bütün deliklerden içeriye çağnozu kullandığınız ince yağdan damlatırsanız biraz aşağı şuralardan sızma yapabilir. Kalın makine yağı var. Ee, ben ondan da yanına koyarım. Onunla, yani kalın olanla üst taraftaki yerden, e, ince olanla çağnozun, çağnozunu yağlayacaksınız. E, bu kadar. Yani buraları ne sıklıkla yağlayacaksınız? Buraları da yani birkaç günde bir yağlasanız yeterli. Bir de şurada iç kısmı var. Şu iç kısmında da e, buralara gres yağı kullanabilirsiniz. Kalın yağdan da damlatabilirsiniz buralara. Şu şekilde, şu yani buraların dişlilerin aralarına, şuradaki gördüğünüz deliklere, şuradaki deliğe, buradaki deliğe ve buradaki deliğe de damlatın. Şurada da delik var. Yani gördüğünüz deliklerden buraları şöyle iki üç günde bir, yani çalıştırıyorsanız o da yani e, o şekilde yağlayın. Onun dışında başka bir şey yok.